Bak kız bu.
Oo, çok güzelmiş.
Ya sana güzel mi çirkin mi diye soran oldu mu? Sen işini yap.
Tamam tamam kızma.
Bak burada adresi. Git bul. Uygun anını kolladığın an paketle kızı. Çok fazla vaktimiz yok. Bugün bu iş bitecek ona göre.
İş bende. Daha ne olduğunu anlamadan paketleriz kekliği. De. Sen yeter ki paradan haber ver.
Eline yüzüne bulaştırmadan yaparsan fazlasını alacaksın. Al. Bak bu ilk posta. Kalanı da iş bitince. Hadi bakayım göreyim seni. Müşteriyle papaz etme beni.
Merak etme sen.
Sen Seyhan anneye haber verdin mi?
Aa, tabii tabii söyledim.
E, müdür anne?
Aa, ona da uğradım ama o yerinde yoktu. Seyhan abla haber verir onu, sen merak etme.
Tamam be Zümrüt. Baksana davetiye bile gerek yokmuş. Kaç kişi var ki hayatımda düğünüme davet edecek?
Aman hüzün yapma yine. Topla kendini. Gelinliğin ne kadar yakışacak sana kim bilir. Ay, çok merak ediyorum nasıl olacak. Ay, benim gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
İyi hadi.
Efendim abla.
Ne yaptın oğlum? Aa, telefon başında bekliyorum. Çatladım meraktan.
Ya abla kız geldi gelmesine de yanında biri vardı. Neyse ki gitti şimdi. Birazdan paket yaparız.
Elini çabuk tut.
Merak etme, paket yapınca ararım seni.
Hoş geldin.
Efendim?
Ya abla bu kızın yanı hiç boş kalmadı. En son bir adam girdi, hala içeride. E belli ki geceyi beraber geçirecekler.
O zaman biz de başka yol buluruz. Sen şimdi beni iyi dinle. Yarın bir taksi ayarlıyorsun. Benden de haber bekliyorsun. Kızı nikahtan önce kaçıracağız.
Tamam abla, sen nasıl dersen. Tamam.
Ya biz nereye gidiyoruz?
Ya senin kafan basmıyor herhalde. Dedik ya kızı kuaförden eve getirme bahanesiyle kaçıracağız diye.
He tamam.
Sen şimdi biraz sonra yine sorarsın. Andaval. Ya zaten karı bir seri kalayladı beni akşam. Bana bak. Bugün bir yamuk olursa ölümlerden ölüm beğen ona göre.
Tamam merak etme.
Hah, hiçbir yere kımıldama, beni bekle. Kızı alıp geleceğim.
Tamam abla.
Çabuk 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 hadi. Hadi, hadi çıkar. Hadi sallanmayın çabuk. Hadi hadi sallanmayın. Her şey konuştuğumuz gibi bak kız sizde. Ben şimdi yukarı çıkacağım, şüphelenmesin.
Tamam bundan sonrasını biz hallederiz. Sen artık git hadi.
Hadi ararım sizi.
Tamam. Sen. Lan! Nereye? Allah kahretsin.
Kurtaracağım seni Asya. Kurtaracağım.
Abi. Herif takipte. Bak bak oyun yapıyor görüyor musun? Ecelini susamış geri zekalı.
Lan!
Yaklaştı iyice daha hızlı git abi. Bana bak sus artık.
Lan!
Bilmiyor muyum ben hızlı gitmeyi? Yol yok diyorum sana.
Bas bas. Gel. Gel gel. Hazır kurtar. Tamam Çeto. Çetin tamam. Çetin. Bırak tamam ölecek Çetin. Gidelim. Gidiyoruz hadi yürü yürü yürü. Kalk.
Bakın gerçekten bir yanlışlık yapıyorsunuz. Eğer beni fidye için kaçırdıysanız benim size para verecek kimsem yok.
Öyle mi? Sen öyle zannetsen de birileri için bayağı kıymetlisin güzelim. Bize çok para kazandıracaksın, çok.
Kim? Kim para verecek size?
Abi. İleride çevirme var.
Bak, şimdi mahvolduk.
Ulan bak var ya. Eğer sesini çıkartırsan arabayı durdurduklarında var ya. Seni de vururum. Bütün polisleri de vururum. Ondan sonra var ya bu gelinliğin, beyaz gelinliğin var ya, kana bulanır kana.
Akıllı olacaksın, tamam mı? Sesini çıkartmayacaksın. Silah koy, silah koy yerine.
Hayırdır beyler, nereye?
Bir düğünümüz var memur bey. Gelin hanımı düğüne yetiştiriyoruz.
Evrakları alabilir miyim?
Tabii.
Hanımefendi iyi misiniz?
Anlamıyorum ki neden kaçırdınız beni? Kim istedi kaçırmanızı? Ha? Söylesene kim istedi?
Sinirlenince çok güzel oluyorsun. Şöyle biraz tadına baksak, lezzet testi yapsak ha?
Dokunma bana ya. Dokunma. Pislik. Dokunma.
Lan bırak dedim sana. Lazım o bize oğlum, anlamıyor musun ya?
Bana bak kızım. Akıllı ol. Yoksa seni çok fena yaparım.
Ya bırak beni. Dokunma. Ya bırak.
Lan oğlum tamam yeter artık be. Sen laf anlamıyor musun ya? Kaç kere söyleyeceğim sana ya? Lazım o bize lazım.
Kızım bu senin iyi günlerin. Nasıl bir cehenneme düştüğünden haberin yok senin. Bugünlerini mumla arayacaksın.
Yalvarıyorum size. Kim kaç para verdiyse ben beş katını on katını bulmaya çalışırım. Lütfen bırakın beni.
Ne bulacaksın lan ne bulacaksın? Hadi yürü dışarı bir kolaçan edelim ya.
Tamam, beni artık aramayın. Polis işin peşinde.
Tamam.
Ne yaptın, konuştun mu? Var mı problem?
Konuştum. Herhangi bir sıkıntı yok.
İyi, ben yemek almaya gidiyorum.
İyi.
Bugün uslu bir kız olmadın, sana yemek yok. Ama uslu olursan yarın yemek yersin. Hadi ben kaçtım. Ulan cüzdanı almadan gidiyoruz. Kafa nerede bir...
Ah.
Lan! Kız nerede lan?
Abi kız kaçtı ya şimdi.
Oğlum manyak mısın lan? Öldürürler bizi.
Abi kafama vurdu arkadan ya.
Ya yürü yürü!
Fazla uzağa gitmiş olamazsın.
Buraya kadar. Nereye gidiyorsun sen ha? Boşuna bağırma, seni kimse duymaz. Yürü.
Bırakın beni, ne istiyorsunuz?
Canını acıtırım.
Yani ne istiyorsunuz?
Canı fazla direnme, yürü canını acıtacağım.
Yürü yürü.
Yürü dedim mi yürü.
Bağırmanın da anlamı yok. Yürü dedim sana. Hadi yürü diyorum.
Canını acıtacağım yürü. Of var ya kafama nasıl vurduysa hala ağrıyor lan. Ben de senin kafana gözünü kırayım mı lan?
Şşt, akıllı ol geri zekalı. Bu kız bize lazım. Bu tiplerin piyasası yüksek olur. Şu tene, şu boya posa bak. Çok para kazandıracak bize, çok. Seni ne sürprizler bekliyor bir bilsen.
Ne yapacaksınız bana?
Biz bir şey yapmayacağız güzelim. Zaten bizde para yok. Hem biliyorsun bu devirde parayı veren düdüğü çalıyor.
He düdük falan iyi espriler hacı.
Ya yalvarıyorum size, ne olur bırakın gideyim ben.
Bak bak.
Ne istiyorsunuz benden? Niye hala tutuyorsunuz?
Bak bak ötüyor yine düdük.
Senin on liranı sende kalsın. Bak para geliyor. Abla hoş geldin.
Bekle beni burada.
Kız nerede?
Evde paket halinde. Parayı alalım.
Lan dininiz imanınız para olmuş be. Getir kızı bir göreyim. Ama gözleri bağlı değil mi?
Hadi bağla. Getir kızı. Kimseyi takmadın değil mi peşine?
Saçmalama be.
Nereye götürüyorsun? Bırak! Kim var orada?
İyi mi? Al sana kız.
Yardım edin!
Gel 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 yürü.
Lan dininiz imanınız para olmuş. Al al.
Eyvallah.
Beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz tamam mı?
Merak etme.
Aman Allah!
Ha, birisi buydu. Emin misin? Evet eminim, bana vuran adamlardan biri buydu.
Ee? Bak baş başa kaldık sonunda güzelim.
Dokunma be pislik.
Bana bak. Az diyorum az. Az.
Nerede kaldı lan bu kadın?
Ne bileyim ben.
Yalvarırım bırakın beni. Ne istiyorsunuz benden?
Kes lan sesini artık, yeter be.
Lütfen, lütfen bırakın gideyim beni. Lütfen.
Neydi lan o? Yürü yürü çık dışarı.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin, buradayım!
Hayırdır birader? Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Gençler, sorun çıkarmayın. Kızı alıp gidelim.
Yürek yemiş abiler. Burada kızımız yok. Basın gidin lan!
Son kez söylüyorum. Kızı bırakın.
Siz beni anlamadınız galiba. Burada kızımız yok diyorum. Basın gidin buradan.
Benden günah gitti.
Mustafa!